Açıkça söylüyorum. Sayın Mete'nin söylediği gibi Çaykur Rizespor için canını vermeyen şerefsizdir, kendi adıma konuşuyorum. Dün yöneticilik yapanlar bugün hiçbiri ortada değiller. Burası Yağma Hasan'ın böreği değil. Çiftlik değil burası. Burası çiftlik değildir. Çaykur Rizespor'u amaç uğruna kullananlar, amacı uğruna kullananlar, araç olarak kullananlar vebalını ödeyecektir arkadaş. Bunu yönetici de ödeyecek, teknik bazdaki adam da ödeyecek. on iki haftadan beri burada bas bas bağırıyoruz ya. on iki haftadır ya, on iki haftadır. Lan bir insan daha nasıl açık konuşabilir ya? Senin bu takımda direkt on birde oynayan futbolcular saat sıfır beşte evine geliyorlar. Sabah namazından gelmiyorlar bu adamlar. Namaz kılıp camiden gelmiyorlar. Eğlenceden geliyorlar. İki gün sonra sahaya çıkıp otuzuncu dakikadan sonra dökülüyorlar. Neredesin Sayın Rıza Çalımbay? Neredesin Sayın Başkan? Neredesin yöneticiler? Haftalardır uyarıyoruz. Ya bir Müslüman çıkıp da kardeşim delilim var diyorum, ispatım var diyorum, şahitim var diyorum. Açıkta bunları diyecek kadar cesaret gösteremeyen yöneticiler, sizlere sesleniyorum. Bu takımı bu hale siz getirdiniz.
Yok değil.
Efendim son günlerde tabii e, bir beddua e, konusu oldu. Biz beddua etmeyeceğiz. Çünkü beddua e, bize yakışmaz. Bize yakışmaz derken yani biz hocalara kadar bilmeyiz ama hocalarımız diyor ki beddua e, Peygamber Efendimizin, Allah'ın, Cenab-ı Allah'ın da kabul etmediği bir şeydi diyor. Bir insanın kötülüğünü istemek. Yani bir insanın kötülüğüne e, tanıklık yapma, onun kötü olmasını istemek son derece yanlıştır diyorlar. Bunu hocalar söylüyorlar. Zaten Kur'an-ı Kerim'de bunu yazıyor. Ayet var bu hususta. Ama şunu söyleyebiliriz. Rizespor formasını giyip parasını aldığı halde hakkını vermeyen futbolculara. Bakın bir kez daha söylüyorum. Yani hatta elimi açarak şöyle söylüyorum. Rizespor'un formasını giyip parasını aldığı halde hakkını vermeyen futbolculara, Rizespor'u amaçları uğruna araç olarak kullanan yöneticilere, Hakkını yiyip belki de ileride istikbaliyle oynayıp ona formasını vermeyen teknik adama, formayı hak etmediği halde ona forma giydiren teknik patrona, patronu Allah'a havale ediyor. Ve Rizespor'u bu duruma düşürenleri de şahsım adına hakkımı helal etmiyorum. Beddua yok bunda. Yani bunun günahla ilgisi yok. Rizespor formasını giyip parasını aldığı halde hakkını vermeyen futbolculara, Rizespor'u amaçları uğruna araç olarak kullanan yöneticilere, hakkını yiyip belki de ileride istikbaliyle oynayıp ona formasını vermeyen teknik adama, formayı hak etmediği halde ona forma giydiren teknik patrona, patronu Allah'a havale ediyor ve Rizespor'u bu duruma düşürenleri de Allah'a havale ediyorum.
Bilerek yanlış adam gidiyor.
Ve bir Rizespor taraftarı olarak bu insanlar, bu düşüncede olan insanlara da hakkımı helal etmiyorum.